Tamam. Wow! Biri diğeri gibi değil. Deni'nin altın kaplamalı ve inci çivili bir kasede devasa patates kızartması var. Kate için en büyük boy var. Hadi ama bu çok az. Stacy'de normal kızartma var. Bundan şikayetçi değil. Çabucak bitecek. Ha! Stacy Deni ile ve dev soslarıyla dalga geçiyor. Evet, çok fazla sos koyuyor. Kızartma çorbası mı yapıyor bilmiyorum. Ah Deni. Ve bu Kate'e manyetik bir fikir veriyor. Kelimenin tam anlamıyla. Ha! Şimdi hepsi onun. Üzgünümden. Sona kalan dona kalır. Nefis patatesler için teşekkürler. Hadi yiyelim. Ah evet. Aç kız karnını doyurdu. Onun adına sevindim. Deni boş ver, hadi kafeye gidelim. Ben sürerim. Kola zamanı. Bekle. Deni'nin minik kolasına bakın. Bu bir şaka olmalı. Zavallı adam. En iyi ihtimalle birkaç damla vardır. Ah, kafaya dik. Wow! Tam bir kola küveti. Olağanüstü. Ve Kate için normal bir kutu kola. Evet biliyorum. Pekala Stace, o şeyi çalışırken görmek istiyorum. Wow! Bu inanılmaz. Taptaze ve buz gibi. Neredeyse müthiş. Stacy bak. Ah, hayır. Bardak nereye gitti? Neden durmuyor? Bu iyi değil. Deni gönüllü oluyor. Ah! Çok cesurca bir hareket. Ama bu çocuk ne kadar kola içebilir ki? Vay canına. Görünüşe göre. Deni, kendini iyi hissediyor musun? Sadece gülümseyin ve başınızı sallayın bayanlar. Hey siz ikiniz. Hazır mısınız? Bir küçük bir de kocaman yemek. Ne kadar da güzel. Mary durumdan hiç memnun değil gibi görünüyor. O dev şey ciddi anlamda dikkatini çekiyor. Evet lütfen. Dev hamburger. Bugün iyi yemek yiyoruz. Mary ya sen? Bu şey gerçekten küçük. Bir iPhone mu? Yemekte mi? Hangi restoranlara gidiyorsunuz böyle? Bu Mary'nin ikinci telefonu. Belki bir takas yapabiliriz. Mary devasa yemek kutusu karşılığında Kate'e telefonu verir. Patates kızartması, hey yo! Tadını çıkarın kızlar. Selfie! Peki. Dev hamburgerlerinizle ve parlak iPhone'larınızla iyi eğlenceler. Bir saniye bekle. Şuna bak. Kate'in değerli yemeği sınırsız yiyeceğe sahip. Şaka yapıyorsun. Büyük fırsatı kaçırdım Mary. Tekrar denemelisin. Aman tanrım. Pekala, hamburgerleri şöyle bir dökelim. Nereden başlamalı?
Bu güzel görünüyor. Ve o da şu da. Ne takas ama. Kate'in şanslı günü. Kızımız için biraz pahalı tat oldu. Hadi açın. Evet. Wow. Altın lezzeti. Sıra Kate'te. Kate için küçük çikolata. Ah, ne oldu? Görünüşe göre Kate'in bir fikri var. Ve şu anda Mary kadar benim de kafam karışık. Renkli kalemler ve kağıtlar burada sana nasıl yardım edecek? Sanırım göreceğiz. Şekerini çizmeye başladı. Sen oldukça yeteneklisin kızım. 100 tane. Evet, doğru. Böyle olmayacağını söyleyecektim ama belli ki Kate benim bilmediğim bir şey biliyor. Wow! Bunun sonuna fazladan bir sıfır ekle. Neden olmasın ki? Çok lezzetli. Mary o çikolatadan biraz istiyor. Ben de alacağım. Binlerce dolar için mi? Elbette. Kate senin için bir şeyler yapabilir. O kağıtta ne olduğu hakkında hiçbir fikrin yoktu değil mi? Aman tanrım, balık duşu. Hayır, hayır, hayır. İyi oynadın Kate. Güzel oyundu. Ah, bu koku. Her neyse, sanırım bu çikolatayı yemenin zamanı geldi. Ben bunun için varım. Ah evet. Bu balık gibi odada bile lezzetli. Mary tadını çıkar. Çok çikolatalı ve pahalı. Ve sen de Kate. Hepimizin beklediği an. Gerçek bir sakız makinesi. Aman tanrım, inanılmaz. Bu kötü çocukları dışarı çıkaralım olur mu? Tamamen bir kurtarma görevi için aşağıdayım. Geliyoruz çocuklar. <laughs> Bir tane turuncu meyveli. Elsa, seçecek misin? Aa evet. İşte para para. Bakalım neler olacak. İşte bir beşlik. Elsa sadece madeni para kızım. Hadi. Seni aptal. Şimdi ne yapıyoruz ha? Lütfen bir bozukluk alabilir miyim? Hatta sana tüm bu parayı verecek. Hadi lütfen. Ve aralarında anlaşıyorlar. Tanrım, bu ne kadar adaletsiz. Aa, sakız tozu. Öde bakalım. Bu güzel oldu. Bakalım bu bebekle neler yapabileceğiz. Elsa bak. Kapağını açıyor. Ne olacağını merak ediyorum. Evet. Ve şimdi diyoruz ki sonuna kadar. Keyfini çıkar kızım. Baloncukların harika çiğnenebilir. Evet, hazır. Süper. Güzel iş. O para için sınırsız baloncuk. Gerçek bir iş kadını.
Üç deyince herkes açsın. Üç farklı renkte üç donut. Biri ısırılmış. Kate artık olanı yemek zorunda. Deni için mavi donut. Çok hoş. Kate'le de alay ediyor. Ve mavi donuttan güzel bir ısırık alıyor. Zengin kız Stacy için daha abartılı bir şey bekliyordum. Ve görünüşe göre o da öyleydi. Anladım. Telefonunun yardımıyla bir düğmeye basarak işleri büyütebilir. Sadece izleyin. Dev donut gördünüz mü? Size söylemiştim. Bu harika bir şey. Altın Nutella mı? Üstüne döküyor. Bir kutusu $1000 ama elini korkak alıştırmıyor. İçinde elmaslar da var. Evet, şaka bile yapmıyorum. Hadi ye bakalım. Ne var Deni? Bir fikrin mi var? Bunun için Deni mükemmel bir uygulamaya sahip. Bu harika olmalı. Ah, nereye gitti? Süper küçültücü bir uygulama gördünüz mü? Çok zekice ve geriye kalan tek şey bu altın krem. Bu bir oyun Stace. Bana bakma. Pekala bayanlar, hazır mısınız? Wow, bu Mary için Kate'in seyahat boyutunda bir cipsi var. Mary'nin ise altın baharatlı cipsleri. En iyi tatlardan biri ama size bir servet kazandıracak. Bir ısırık al. Ne lezzetli bir atıştırmalık. Ama onunki çok uzun sürmeyecek. Baharatlı adamlarını görelim Mary. Pekala. Onları dök. Altın gibi parlıyorlar. Çünkü onlar altından yapılmış. İnanılmaz değil mi? Kesinlikle. Nasıl yani? Aa, çok acı. Gerçekten çıldırtacak bir acı. Biraz süt verin. Aa, hayır. Evet, bu çok daha iyi olabilirdi. <laughs> Temizlik ekibi mi? Ah Kate, onu iyi yakaladın. Ve intikam için geri döndü. Felaket için gereken tek şey Kate'in kolasına birkaç Mentos. İyi yolculuklar. Çocuklar, birisi yastık koysun. Tekrar hoş geldin Bayan Gezgin. Olamaz. 3 tepsi, 3 kanka. Deni başla. Normal yakışıklılıktaki Deni için normal bir burger. Mızmızlanma. Belki biraz somurtabilirsin. Ah pekala, yemeğin tadını çıkar dostum. Kate, sıra sende. Daha az şanslı Kate'imize minik bir sandviç geliyor. Tanrım, şu sulu lezzet patlamasına bakın. Kate bu durumdan çok memnun. Stacy, sendeyiz. Şu kuleye bakın. Bu bir burger kulesi. İnanılmaz. İşte senin için biçilmiş kaftan. Kate'in bir fikri var. Bu küçük yüzük de ne? Aa, sapan. Her yere zıplıyor.
Hayley nihayet yemeğini... Hayır! Devriliyor! Yazık oldu. Ama şimdi herkes bu burger kulesinden yararlanabilir. Hayley hariç. Deni pişmanlık duymadan burgere saldırıyor. Oğlumuz için normal bir burger yeterli değildi. Al bakalım bir ısırık. Stacy, lanet kız. Şu hazine dolu dağa da bir bakın. Lütfen bir ısırık al. Bunu insanlar için yap. Ve Elsa için. Oh wow, çok lezzetli. Ve devam et. Bu rulo sakızı doğru şekilde yediğin için teşekkürler. Şimdi sıra Elsa'da. Hadi. Sadece tek bir paket mi? Lanet olsun. Keşke Elsa'nın da Stacy'ninki gibi bir sürü olsaydı. Kocaman baloncuklar yapacaktı. Neyse. Sahip olduklarımızla mutlu olalım. Bu tek adet sakızla. Ah, yapabileceğimiz bir şey olmalı. Evet. Tamam hadi. İşimiz var. Hepsi mi? Ve kocaman şişirir. Elsa hayır, affet beni. Bu inanılmaz. Ah, Stacy'nin her yerine bulaştı. Ne fena. Üzgünüm kızım. Wow. Ah, merhaba sevgili güzel pembe prenses. Muhteşem, kesinlikle muhteşem. Belki Elsa sana bir iyilik bile yapmıştır. Ve işte en iyi kısım. O süper elastik. Evet doğru. O sakızı alacak. Çok teşekkür ederim. Eğlenmene bak. Ve bir dahaki sefere bol şanslar Elsa. Lanet olası. Ne gün ama. Hey, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.